Bugün fasulye diblesi yapacağım. Daha önce yapmıştım. Çok lezzetli oluyor bence. Ben bunu buzluğa atmıştım. Burada muhtemelen 300 gram falan vardır. Tabii normal tazeyle yapsanız çok daha mantıklı. Soğanımı keseyim. Şimdi fasulyelerimi keseceğim. Burada 8-10 tane cherry domatesim var. Bir iki tane orta boy domates yeterli olacaktır. Ben de cherry olduğu için cherry koyuyorum. Şimdi ben döküm tencerede yapacağım. <clears throat> Sebebi çok su koymak istemiyorum çünkü ve hani fasulye geç piştiği için daha rahat pişsin, daha yumuşak olsun diye. Şimdi zeytinyağını koydum. Soğanlarımı ekliyorum. Şimdi biraz kavruldu soğanlarım. Artık fasulyemi atıyorum. Domateslerimi de atıyorum. Biraz da tuz koyuyorum. Şimdi bunu hiç su koymadan ağzını kapatacağım. Birazcık fasulyeler yumuşayana kadar pişireceğim. Eğer ihtiyaç duyarsam biraz su koyabilirim. Şimdi kapağını kapatıyorum. Altını da kısıyorum. Bir 10 dakika kadar pişireceğim. 10-15 dakika kadar. Sonra burada 2 yemek kaşığı kadar pirincim var. Yıkadım. Bunu ekleyeceğim o biraz yumuşayınca. Yoksa pirinçler çok pişmiş oluyor. Yani pirinç miktarını ayarlayabilirsiniz kendinize göre. Normalde daha fazla konması gerekiyor ama ben pilav gibi olmasını istemediğim için zaten çok da değil. O yüzden benim için 2 yemek kaşığı yeterli. Şimdi 10-15 dakikadır artık pişiyor ve bayağı rengi değişti. Pirinci ekliyorum. Şimdi biraz baharat ekleyeceğim artık. Şöyle kırmızı biber koyuyorum. Şöyle karabiber. Çok az eklemiştim. Biraz daha ekleyeceğim. Ve yarım çay bardağı kadar koydum. Yeterli. İçinde pirinç olduğu için geçen yaptığımda kızım çok bayıla bayıla yemişti. Bence çocuklar için çok güzel bir yemek. Altını tekrar kıstım, kapağını kapattım. Muhtemelen bir 15-20 dakikada pişecektir.
Ağaç arabamı çok sevdi.